Kardeşim, bugünkü hemen iki tane sesimizi kutlayalım. Yayıncılıkta kendimizi üst seviyelere çıkarıyoruz gerçek anlamda. Kendimizi böyle top noktalara çıkartıyoruz. Bugün ne yaptık yeni bir yenilik olarak? Emir'cim ve Egemen'cim hoş geldiniz tatlım.
Hoş bulduk. Atayım mı?
Bugünkü yeniliğimiz nedir abicim? Bugünkü yeniliğimiz
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ses niye gitti lan?
Çünkü arkada sesler çalıyor. Dın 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 dın. Çok iyi.
Abi Supra'da Su'de çok güzel olmuş gerçekten.
Harbi güzel.
Emeği geçenin elini <laughs>
<laughs> Çok güzel olmuş.
Katılıyorum.
Bence güzel olmuş. Bu arada sevgili dostlarım, siz de yayınlarda bu şekilde sadakat puanı ile bizlere ses göndermek için sadece Discord'daki istek odamıza bir adet örnek göndererek, artık ses mi olur, isim mi olur, örnek göndererek bunların eklenmesini siz de sağlayabilirsiniz diyelim. Değil mi?
Yes sir.
Yes sir.
Hadi oğlum Yasuo almayın. Kostümüm var artık. Almayın Yasuo.
Bizim istek odamız var mı ki lan gerçi?
Sildiysen var mı? Eskiden vardı.
Ha yo, var var, ban talebi. Ban talebi ne amına? Şikayet, istek.
Aldım Yasuo'yu abi.
Banımı kaldır falan. Odalar çok ya. Şu odaları biraz azaltırız gibime geliyor.
<laughs> Mesela abi şey çok saçma mesela. Bir tane duyuru var, bir tane de Erdemli kafası var.
Erdemli kafası adı üstünde kanka Erdem. Şu çekilişi kapatabiliriz belki, bilmiyorum. Çekilişler var.
He, çekiliş artık yok.
Artık yok. Fakirlik kardeşim, yapacak bir şey yok yani.
Ya, oyun yardımı da kapatabilirsin.
Fakirlikte.
Bıraktık şeyi.
Yok, bırakmadık ya, yine yardımcı. Benim özelime çok yazıyorlar mesela.
Adam.
Ben sadece onları artık Discord'da davet etmiyorum. Normalde birisi bana mesela Conquest Discord'dan falan özelden yazıyordu. Ben onlara cevap verdikten sonra bir de Discord'da davet atıyordum mesela. O şekilde gelen giden çok oluyordu. Sonra baktım abi 20 kişi geliyor, 19'u geri çıkıyor. Ben artık ne yazılanlara cevap veriyorum ne de davet atıyorum artık. Çünkü küstürdüler abi, kusura bakmasınlar.
Aga be. Çok da üzgünlerdir abi şu an. Ben eminim. Çok da umurlarındadır yani.
Nasıl yani? Oğlum ne alaka? Ne alaka? Ha? Sığır siki. Ne alaka yani konumuzda? Ben gayet tatlı bir şekilde artık cevaplamıyorum dedim. Bunun sebebi de belli kardeşim yani.
Ay.
Neyse. Değerli sabımını aldı. Kardeşimin şeyi oynayayım ya. Havuz Partisi Caitlyn.
Onu kim aldı lan?
Kutup Savaşçısı Caitlyn'i de
Sen.
Ben mi aldım?
çıkartmışız.
Aha. Sen aldın ya Emir.
Ne bileyim oğlum, hatırlamıyorum.
Çok eskiden aldın ama yani. 3 yıldır bunun muhabbeti dönüyor çünkü ondan eminim.
Şu çok güzel la. Havuz Partisi Caitlyn, şu renkleri falan.
Bayağı.
Şu renkler bazen mavi öz oluyor ya, onları alalım ya.
Aha. Onları ben sana söyleyeyim abi olduğu zaman öyle.
Onlardan alalım da mavi özümüz de pek yok gibi de o var.
Ha. Sağ olsun LOL adam ya. Mavi göz bile vermiyor. Bu da böyle bu iş.
Harbiden ya. Abi biz şampiyon açamıyoruz abi. Çok saçma, çıldıracağım.
Abi harcama kısmına yaz.
Abi ben yayını sabote etmeye geldim.
Bas o zaman abi. Suyu her bütün her şeyi basalım.
<laughs> Yayını sabote atmayın.
Evet. 170K puanım var. Boku yediniz.
Yayın.
Abi suya bir bassa oyunu oo.
Basacağım basacağım hepsini geri iade edeceğim kendime.
Oo. Onu ben daha demin dedim.
Hayır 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 hayır.
Onu ben daha demin dedim, banlarım dedi.
Hayır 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 hayır. Kavga çıkar, öyle bir şey yok. Öyle.
Banlarım dedi. <laughs>
Puanları niye iade ediyorsunuz abi? O kadar harcıyorsunuz harcıyorsunuz. Ayıp ya.
Abi ben harcamıyorum.
İşte harcarsanız yapmayın yani.
Ben bir tane deneme geliyor diye dedim. Bak ben bir tane aldım, o da şey dedin ya. Suyu denemek için attım. Ses geliyor dedin. Onu denemek için attım. Onu geri aldım sadece. Başka hiçbir şey almadım.
Adam ya geldi adam.
Senin kuyruğuna bak. Sü sü sü. Erdemli'ye iade ediyorum kardeşim.
Kardeşim yaz abi. Bugün ayın kaçı? 16, 16, 10, 30 TL yemek.
Erdemli'ye iade et.
<laughs>
70 anasının amı. 70 kombici. Tamam.
Adam ya. O bitti zaten.
Oğlum 70 liraya ne yedin?
Hayır 30 yemek.
Ha.
Oğlum 50 bir tane büyük boy pizza söyledim 50 liraya.
70 kombi.
Getir yemekten 20 TL indirimi vardı. 30 lira. Kombici vardı. Oğlu vardı. Ben vardım. Bir tane büyük pizza ikişer dilim aldık yedik. O birincisi. 30 liraya yemeğe kapattık. Bir de kardeşim adam sıfır kombi taktı işte. Neyse parasını falan her şeyi hallettik kanka taksitle. Karta taksitle hani çektirdik. Her şey güzel. Abi adam kombi mombi taktı. Adam hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun dedi. İyi. Görgüsüz de değiliz yani. 50 lira adama verdim. 20 lira da oğluna verdim. Kardeşim 70 de ona gitti. 100 TL kısa günün kârı işte.
Bayağı güzel karmış abi.
Egemen niye Yasuo oynuyorsun kardeşim?
Ne yapacaksın abi?
Abi kostüm çıktı, kostüm.
Adam yani haliyle şey olduğu için hani böyle hayırlı olsun falan dediği için ayıp olurdu yani para vermesem.
Oğlum işçiliğine veriyorsun zaten 50 lirayı ayıp olsun diye vermiyor ki.
Yok istemedi işçilik falan. Hani sıfır, sıfır kombi aldık.
Ha.
Şimdi kanka adama götürdüm ben kartı verdim, adam karttan çekti. Ta 12 taksite böldü, tamam mı?
Tamam.
Sağ olsun.
Sıfır kombi aldın, işçiliği içindeymiş. Anladım.
He. Ya sıfır kombi aldık, taktırması maktırması içinde ama adam yani biraz çabaladı yani, uğraştı böyle. Bir de kanka bizim banyoda bir tane elektrikli su ısıtıcı vardı böyle, termosifon mu diyorsunuz?
Evet.
Öyle bir şey vardı. Adam onu aldı. Dedi ki abi dedi bunu dedi hani hurdacı bunu 50 liraya zor alır dedi. Ben bunu alayım dükkana koyayım dedi. Bazen dedi köyden falan gelip böyle şeyler arayanlar oluyor dedi. Onlara ben 150-200'e öyle uygun bir fiyata satarım, sana da parasını veririm dedi. Öyle de deyince kardeş ben de sağ olsun hani ilgileniyor çabalıyor diye 50 ona verdim, 20 de oğluna verdim hani öyle diyeyim sana.
Şimdi bir dakika. Onu alıp yerine bir şey taktı mı?
Onu yerine bir şey takmıyor.
Termosifonu.
İşte kombiyi kullanıyoruz ya. Önce kombinin sıcak su olayı bozuktu. Hem yani aynen kombinin sıcak suyuna geçtik.
Ha tamam. Kombinin sıcak suyuna geçtim.
Normalde önce kombi sadece petekleri ısıtıyordu. Banyoda da termosifon vardı, anladın mı? Şimdi iki olayı teke indirmiş olduk. Çözdük yani. Artık elektrik faturası 500 gelmeyecek. 300 falan gelecek yani. Azalacak. O yönden iyi oldu kanka. Güzel oldu yani. Kombiye yani tam olarak kombiye geçmemiz bence güzel oldu. Temiz oldu. Bir sıkıntı yok inşallah. Bu arada dünkü yayını indirmeyi unuttum ya. Egoman.
Aga be abi o kadar. Emir bir Master iyi oynamışım.
Oğlum o yayını
Şakasına troll olsun. Dur dur.
Heh.
Tamam oğlum, onda vardım ben.
Şakasına troll olsun diye Master aldım. Ha izledin mi? Fenaydı ha. Gördün mü nasıl domine ettim?
Vardım. Dakikada bir kill aldım değil mi?
Aynen. Dakikada kill aldım.
O yayını bizim bir almamız lazım ya. De şu an yayındayız.
Çok zevkli maçtı ya. Aynen.
Onu bir yaz bizim not şeyine bir yaz onu hadi. Bir de akşam videoları da yüklemeye bırakmam lazım.
Oyun bitsin de anlatıyorum.
Onu da unutuyorum. Onları bir yapalım ya bebeğim.
Kutum çok güzel ha.
Divanı 32.
Yasuo ne diyorsun oğlum, çabuk bitirelim bitirelim. Allah Allah.
Oğlum şaka maka da baya baya vurdum ya.
Yat aşağı babo. Asaki! Azerio! Yat oğlum Katarina. Neden ne oynuyor lan ha?
Oh yeah bitch.
Lux kör gözünü sik. Neyse kardeş. Oynamıyorum. Yine sövesim geliyor oyunda ya.
<laughs>
Oğlum benim yani Caitlyn'im bozuk ya. Yapacak bir şey yok yani. Yani ben Caitlyn aldığım zaman böyle abi. Yapacak bir şey yok yani. Bu iş böyle.
Mainleri çektik. Başlık belli oldu.
<laughs> Değil mi? Böyle saçma sapan hemen. Mainleri çektik, ne oldu acaba?
Ha bunun adı yaratıcılık işte.
Doğum Yasuo aldı, taşımak zorunda kaldım.
Saniyesinde başlık. <laughs>
Yani klasik o yani. Buna ne alıyorduk lan? Kraken mi?
Al baba işte. Ha Kraken al.
Dur bakayım. Bu değil. Şunu bir alalım. 300 yok. Yetmiyor. Tamam. Kazma aldım ya, güzel. Kazmayla ayakkabı aldık.
Aa, bak orada saklanıyor bak aslanım. Sen saklansan ne olur? At bakayım at. Suyu at bakayım. Su. Ananın.
Cu. Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz. Çok çok seviyorum.
Aa bu ne abi?
Ne yapıyor abi bu bir baksana.
Bakamıyorum, canım az ya.
Adam var ya 50 saat miya her şeyi kaybetti ha.
Ananı sikeyim ya. Abi kill almak için sıçra attım ama sıçrayı çok geç attım böyle.
Ne oldu lan?
Adamın ölüşünü göre göre sıçra attım yani.
Aga be.
Komik oldu biraz.
Emir oraya hemen klip.
Ne klibi?
Biliyorsun. Troll klip.
<laughs> Troll klip. Yok yok, kliplik bir şey yok da.
Ama Erdemli kötü oynamış. Ne oldu oğlum, hayırdır? Kötü oynadın diye hemen gaz alma.
Ya yavşak herif ya. Koştu öldü bak. Yavrum niye ölüyorsun amına koyayım?
<laughs> 10 numara sorgu. Niye ölüyorsun?
<laughs> Şimdi gördüm amına koyayım sıçrayı.
Adam ya işte. O da Erdemli suçu.
Best Moments'ta kullanırız. Bu arada canım sıkıldı ya. Yarın şöyle bir Best Moments falan mı yapsam?
Olur gibi.
Vallahi şöyle bir oturayım edite yapayım diyorum ya.
Videosu 4 saatlik.
He?
4 saatlik fail videosu istiyoruz.
4 saatlik.
Ye, bu arada net çıkar.
Abi çıkarırsın, merak etme.
Ondan eminim de.
Oğlum çıkarmak mesele değil. Böyle 3 dakikalık bir komik momik takıldığımız çıkarsak yeter. Sesler iyi mi ya yayında?
İyi iyi.
Yolcudur Yasuo. Bağlasan durmaz.
Sikseler durmaz.
Kanka o eşek için denmiyor muydu? Bağlasan durmaz olayı. Yoksa köpek miydi?
Evet, Yasuo da eşek. Yasuo da eşek oğlum zaten.
Haklı.
Ya Lux ne abi ya?
Abi sen aklıyorsun gibi geldi bana.
Ezreal'ın aklı yok ki amına koyayım.
Vay amına koyayım cana bak.
Uy. Yine formumuza döndük ya.
Sen bir siktir git.
<laughs> Seriye bağladı. Onu da öldürdüm baba. Tak. Helal. Tüh. Oh. Sen lane'i ittin ama ne yapacaksın acaba şimdi? Hadi lane'i ittin. Bakalım ne yapacağım.
Abi bu çocuk bilerek kill veriyor ya.
Reportla. Hile.
Hile. Vallahi hile.
Kesin hile. Vallahi hile.
Abi niye öldün şimdi yani?
Report abi.
Plate alacağım diye öldü.
Kule itini sikeyim yani. 160 gold alacağım diye 160 gold alacağım diye 300 gold veriyor karşı ADC'ye ya.
Rüzgarımı hisset.
İmbesil. Neyse ki çok iyiyim. Abi bizim Yasuo da mal amına.
Hı hı.
<laughs>
Ama sen hayırdır kata ya.
Üf, Erdemli'ye bak makina. Bak bak ses bile vermiyor. Üf.
Ya bitch.
Tamam, geri çıldırdı amına koyayım. Tamam.
Alev aldı.
O alfalığını bozdu az önce.
Hayır hayır hayır, bozmadım. Valla orayı bence çok güzel klipleyebilirsin yani. Tatlı tatlı bekledim yani.
Ay amına koyayım. Yayını klipletecek bana.
Ya hayır, yapmayacağım, tamam, özür dilerim.
İşte bu güzel de bunu klip alırım.
Aa, güzeldi tatlım ya.
Ama başlığa ters köşe yapacağım. Yarrak gibi oynadın yazacağım.
Olur.
Tamam.
Alır. Söyleyişe bak.
Oh yeah. Kahvemi de aldım ki var ya, çok mutluyum ya. Bu arada aa, telefon. Ya, telefonda benim yayın donuyor ya durmadan nedense.
Bende yok öyle bir şey.
Yo yo, telefonda yani böyle yani mesela yuvarlak oluyor, anladın mı? Bağlantıdan mı bir sorun var nedir? Telefon eski ya. Aa, bağlanmıyor herhalde ya.
Olabilir.
Baba ejderi biz alsaydık çok tatlı olurdu ya.
Allah bizim jungle'da soracağım. Bot da eziyor, biz de eziyoruz. Alması lazımdı şu an bu durumda.
Aa. Oğlum kata da geldi, ne oluyor amına koyayım?
Olabilir abi, my bad. Neyse ben kuleyi alıyorum ya abi. Vallahi base attı sandım, benim hatam.
Yok, sıkıntı yok. Gank yemedik. 4 kişilerde yine de gank yemedik. Hatta eziyorum yani şu an.
Neyse ben midden 2 tane daha plate aldım abi.
4v1 atabilirim yani burada bu arada. 4v2 pardon.
Peki neden benim char 55-55 vuruyor abi? Neyse ooo abi 4 tane plate aldım. Oh.
Çok güzel. Vallahi biz ezdik bu arada bunları ya.
Baksana item bitti.
Çok feci ezdik yani. Abi Lulu da çok bozuk ya. Çok güzel çar.
Emir adam base attı geldi hala bak. 2K gold var cebimde, hala adam eziyor. Yasuo bozuk değil. Gel baba ya, nereye kaçan? Ha yat aşağı. Oh.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Vay amına koyayım. Sen böyle amına koyayım.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Sü. Sü.
Yalnız böyle bir helal olsun çocuğa yani. Böyle bir oyunda bile.
Baba hemen bir arkasına fırtına biçen.
Adam böyle bir oyunda bile iyi oynuyor abi. Bizim Trine'dan iyi oynuyor mesela. Bizim Jungle'dan iyi oynuyor işte kimse. Ben şu kuleyi bir alayım.
Egemel Lussun suyu ödülünü aldı. Adam ya.
Adam midi aldı la, sen onu bırak suyu bırak. Adam dakika 14'te mid kule aldı la. Öyle flash atarsın.
Kanka bu arada şu ejderi bir alsak çok tatlı olur ya.
Gel alalım alırım. Gel.
Vallahi alırız da şu botu bir keselim.
Ben geliyorum o zaman bota, bekle biraz. Kule altı bile oynarız, rahat oyna. Geldim aga. İtleyin it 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 kule altı gireriz. Tamam.
Gel gel tanklıyorum gel.
Kes baba. Oh.
Ona bir ulti.
Kaçacağı bir yer yok, rahat oyna. Hop. Sakin. Ama gel abi ejder alalım.
Tamam şu kuleyi alayım mı? Çok tankladım ya, çocuk güzel oynadı. Oha amına koy.
<laughs> Oha. O zaman buna ne yapacağımı biliyorum.
<laughs> Buna ne yazacağız?
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Sü! Sü! Güzel oyundu ya. GG.
<laughs>
10 adet şampiyona sembolü. 50 mavi yüz. 400 XP. İşte bu.
3-0-1.
Şu
31. Ay.
bizim çocuğu da alalım ya.
Neyi, Lulu'yu mu?
Lulu babayı da alalım ya. Yazık.
Lulu'yu mu la? Tam davet ettim.
Ekledim de ben şimdi. Ek.
Oğlum Lulu'yu sen az önce bilerek satıyor demedin mi?
<laughs> İşte.
Dedim.
Anladım abi.
Oğlum bilerek sattığı için alıyorum daha ne?
Emir.
Heh.
Köşesizlikte Erdemli gibi ol.
Ama bir dakika. <laughs> Köşesizlikte.
Geldi adam bu arada.
<laughs> Köşesizlikte en azından oğlum en azından kapitalden iyi.
Abi bu kadar köşesizlik bana bile.
Geldi bu arada çocuk.
DC var mı yaz istiyorsun? Ya da direkt oyna support.
Var ama soğan müsait değil.
Ha, müsait değil.
Tamam tamam, sıkıntı yok kanka. Aynen aynen.
Yok, müsaitim, buradayım da şu an tek değilim.
Ha, adamın ebesi varmış.
Bir arkadaşım daha var. 5 kişi geçiyoruz.
5 kişiyi mi geçiyorsunuz?
Atayım DC'ni. Yok, biz 4 kişiyiz yani. Siz de ikiymişsiniz.
Ha tamam tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Yani istiyorsan ekle, bir ara oynarız. Görüşürüz.
Tamamdır, eklerim ben buradan. Hadi görüşürüz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha. Sen adamla oradan mı konuşuyorsun?
Oğlum bunlar he LoL'den konuşuyor da bizimki bunlar 4 ise nasıl amına koyayım biz oyun oynuyoruz?
Abi şey yok.
Ha yeni mi 4 oldu acaba ne ki?
Yeni geldiler aynen. Yeni gelmiş büyük ihtimal.
Ben bu Discord'u nasıl ekleyeceğim ki amına koyayım? Dur bakayım şuradan arkadaşlar diyeyim. Arkadaş ekle diyeyim. Ha tamam, gönderildi direkt, güzel. Basitmiş ya bebeğim. Oo baba klip almış ya, şu klibimize bakalım. Hayt. Hayt.